Kripto para dünyasına girdiğinizde cüzdan kelimesini her yerde duyarsınız. Ama durup bir düşünelim, o dijital cüzdanın içinde ne var ama gerçekten ne var? Size söyleyeyim, cevap büyük ihtimalle beklediğiniz gibi değil. Gelin şu işin aslını hep birlikte bir ortaya çıkaralım. Yani ilk akla gelen cevap çok basit değil mi? Para tabii ki, dijital coinler. Ama işin aslına bakarsanız gerçek çok daha ilginç ve sandığımızdan tamamen farklı bir yapıya sahip. Evet evet doğru duydunuz. Belki de bütün bu konudaki en büyük yanılgı tam olarak bu. Bir Bitcoin cüzdanı içinde Bitcoin tutmaz. Biliyorum kulağa çok tuhaf geliyor değil mi? Ama inanın bana birazdan her şeyin nasıl tıkır tıkır işlediğini gördüğünüzde bu mantık size çok daha anlamlı gelecek. İşte bütün bu anlatacaklarımızın merkezindeki fikir bu. Cüzdanınızı bir para kesesi gibi değil de son teknoloji bir anahtarlık gibi düşünün. Coinleri içinde saklamıyor, o coinlere erişmenizi ve onları kontrol etmenizi sağlayan anahtarları saklıyor. Tıpkı arabanızın anahtarının arabanın kendisi olmaması gibi, değil mi? Anahtar sadece arabayı çalıştırır. Peki tamam, cüzdan bir anahtarlık dedik ama bu dijital anahtarlık tam olarak nasıl çalışıyor? Hadi gelin ilk bölümde bu dijital anahtarların sırrını bir çözelim. Şöyle ki cüzdan teknolojisi de zamanla epey gelişti. En başlarda solda gördüğünüz gibi her bir işlem için ayrı ayrı tamamen rastgele bir anahtarınız olurdu. E, haliyle bu bir deste anahtarı yönetmek, yedeklemek falan tam bir kabustu. Neyse ki artık çok daha akıllı bir sistem kullanıyoruz. Yani sağdaki gibi. Tek bir ana anahtardan yola çıkarak diğer tüm anahtarları organize bir şekilde üreten bir yapı. Çok daha temiz. Günümüzdeki standardın adı H D cüzdan. Yani hiyerarşik deterministik cüzdan. Şu ekrandaki ağaç yapısını düşünün. Tek bir tohumdan yani kökten yola çıkarak ihtiyacınız olabilecek ne kadar anahtar varsa hepsini hiyerarşik bir düzende üretiyor. İşte bu sayede yedekleme işi inanılmaz derecede basit ve çok çok daha güvenli bir hale geliyor. Ee, peki madem coinler cüzdanın içinde değil, o zaman sormak lazım. Bu coinler nerede yahu? İşte bu, bir sonraki mantıklı sorumuz. İşte bütün olayın kilit noktası burası. Sizin Bitcoin'leriniz aslında blok zincir dediğimiz devasa halka açık bir dijital defterdeki kayıtlardan ibaret. Cüzdanınız ne yapıyor peki? O sadece bu defterdeki kayıtlara erişmenizi ve onları değiştirmenizi, yani harcama yapmanızı sağlayan özel anahtarları tutuyor. Daha da tekniğe inersek bu kayıtlara U T X O deniyor, yani harcanmamış işlem çıktısı. Bunu bankadaki tek bir bakiye gibi değil de daha çok cebinizdeki bir avuç bozuk para gibi düşünün. Farklı farklı değerlerde bir sürü parça. İşte cüzdanınızdaki bakiye dediğiniz şey aslında sizin özel anahtarlarınızla açabildiğiniz bütün bu U T X O'ların toplamından başka bir şey değil. Peki bu U T X O'lar nasıl el değiştiriyor? Bir işlem yaptığınız zaman cüzdanınız elinizdeki mevcut U T X O'ları girdi olarak kullanıyor, yani onları tabiri caizse harcıyor. Sonrasında da hem alıcı için hem de birazdan göreceğiz, kendiniz için yeni U T X O'lar yani çıktılar oluşturuyor. Değer akışı dediğimiz şey tam olarak bu işte.
Şu bozuk para benzetmesini bir adım daha ileri götürelim. Diyelim ki elinizde elli liralık tek bir U T X O var ama beş liralık bir kahve alacaksınız. O elli liranın tamamını harcamak zorundasınız. Bunun beş lirası kahveciye yeni bir U T X olarak gider, kalan kırk beş liraysa para üstü olarak yine size kendi cüzdanınıza yeni bir U T X O olarak geri döner. Tıpkı marketteki gibi. Bütün bu anahtarların tek bir ana anahtardan, bir tohumdan geldiğini söylemiştik. Peki biz, yani son kullanıcılar, bunu pratikte nasıl yönetiyoruz? İşte geldik işin en can alıcı, en önemli kısmına. Şimdi bakın, o bahsettiğimiz ana anahtar aslında solda gördüğünüz gibi anlamsız, upuzun bir kod dizisi. Bunu bir yere hatasız yazmayı bir denesenize, neredeyse imkansız. İşte tam da bu yüzden B I P otuz dokuz adında bir standart geliştirilmiş. Bu standart o karmaşık kodu alıyor ve sağda gördüğünüz gibi on iki veya yirmi dört tane basit, akılda kalıcı kelimeye dönüştürüyor. Yani hangisini bir kağıda yazıp kasanıza koymak isterdiniz? Cevap çok bariz değil mi? İşte o gördüğünüz basit kelime listesi, o sizin her şeyiniz. Bütün dijital varlığınızın anahtarı o birkaç kelimenin içinde gizli. Süreç de aslında çok basit. Cüzdanınız sizin için bu on iki yirmi dört kelimeyi tamamen rastgele oluşturuyor. Sonra bu kelimeler matematiksel olarak tek bir kök tohuma dönüştürülüyor. İşte bu tohum cüzdanınızın gelecekte ihtiyaç duyacağı diğer bütün anahtarları ve adresleri üreten ana kaynak oluyor. Her şey o kelimelerden başlıyor. Tamam, şimdiye kadar anlattığımız bütün parçaları birleştirelim ve resmin tamamını görelim. Bir Bitcoin işlemi gönderdiğinizde o saniyeler içinde perde arkasında tam olarak neler dönüyor? Blok zincirdeki her bir U T X O'yu üzerinde dijital bir kilit olan bir kasa gibi hayal edin. Teknik adı kilitleme betiği. Siz bir harcama yapmak istediğinizde cüzdanınızdaki özel anahtarınız bu kilidi açabilecek dünyadaki tek anahtarı, yani kilit açma betiğini oluşturuyor. Bu sizin kişisel dijital imzanız oluyor. Ve işte sihir burada gerçekleşiyor. Anahtarın kilide tam oturması lazım. Cüzdanınızdan gelen o dijital imza, blok zincirdeki U T X O'nun kilidinin koşullarını yüzde yüz sağladığı anda Bitcoin ağı tamamdır, bu işlem geçerli diyor ve para transferi gerçekleşmiş oluyor. Büyük resme baktığımızda gördüğümüz şey tam olarak bu. Bu şema biraz karışık görünebilir ama özü basit. Değerin ağ üzerinde nasıl hareket ettiğini gösteriyor. Bir önceki işlemin çıktıları bir sonraki işlemin girdileri oluyor. Böyle zincirleme bir reaksiyonla değer U T X O'dan U T X O'ya, kişiden kişiye güvenli bir şekilde akıp gidiyor. O zaman şöyle bir toparlayalım. Bugün aklımızda kalması gereken en önemli dört şey ne? bir. Cüzdanınız anahtarlarınızı tutar, coinlerinizi değil, o bir anahtarlık. iki. Coinleriniz aslında blok zincirdeki U T X O dediğimiz kayıtlardır. üç. O on iki kelimelik sihirli ifadeniz bütün servetinizin ana yedeğidir. Ve dört. Yaptığınız her işlem aslında bu anahtarları kullanarak eski U T X O'ları harcayıp yenilerini oluşturma sanatıdır.
Ve son olarak sizi üzerinde düşüneceğiniz bir soruyla bırakayım. Eğer mülkiyet dediğimiz şey artık fiziksel bir nesne değil de sadece aklımızda tutabildiğimiz veya bir kağıda yazdığımız gizli bir bilgi parçasıysa, bu sahip olmak kavramını bizim için nasıl değiştiriyor? İşte bu dijital çağın belki de en temel felsefi sorularından biri.